Arkadaşlar herkese merhaba, kardeşiniz Berkay konuşuyor. Şimdi camdan bakıyordum. Arkadaşlar hastanenin, biliyorsunuz şurası hastane. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim. Burası da bizim yolumuz. Şimdi şöyle camdan bakarken arkadaşlar şuraya dört tane televizyon bırakmışlar. Şimdi o televizyonları gideceğim almaya. Ya deneyeceğim oğlum, bakayım belki şeydir yani. Ha? Şuradan da göstereyim size. Bakın. Bu arada arkadaşlar soğanlarım büyüyor. Doğal soğan görüyorsunuz. Kardeşiniz Berkay sera işine giriyor. Ben şu şeyi bir gideyim de alayım ya. Bakın arkadaşlar. Şurada. Şimdi gideyim de bir bakayım ya. Hadi bay bay. Arkadaşlar şimdi çıktım. Hemen hastaneye doğru gidelim. Bakın bu da burayı açtı. Çok güzel. Bir bakalım abi. Bakın adam da buraya koydu arabasını. Oğlum bir deneyelim lan. Bakalım abi. Bir tanesi tırt da. Ha bayağı eski ya arkadaşlar. Bayağı eski, boya falan olmuş ya. Aslında var ya iş görürdü biliyor musunuz? Hastanenin bahçesi burası da. Yani Regza marka diye bir şey. Bakayım şuna da. Telefunken var. Bu belki çalışıyor olabilir arkadaşlar, Telefunken. Şimdi ben bunlara bir bakayım ya. Bakın demin de şu camdaydık. En üst kattaki dairedeydik arkadaşlar. Şimdi çıktım. Şuna bir deneyeyim ya, bakayım. Hadi bay bay. Şimdi taşıdım. Şu Toshiba'yı aldım. Bakın. Şimdi fişine takalım.
Fişini tatalamaya çalışacağım. Hocam çalışacak mı?
Evet. Dur babacığım. Bakalım.
Ben de bakayım istiyorum.
Şurada kırmızı ışığı yandı arkadaşlar. Ama bunu nereden açıyor? Şuradan mı açıyor? Dur babacığım geç kenara. Çık bakayım.
Ben uzaktan buna bakayım.
Şu anda yeşile döndü.
Açılıyor. Sonra açılıyor, açarlar.
Hayır, şu anda açılmıyor. Demek ki bozuk. Bakın arkadaşlar yeşile döndü ama kartı falan mı yanık acaba? O da olabilir. Her şey olabilir yani. Değil mi Lito?
Ama bozuk. Çünkü tamir etmemişler.
Hmm. Evet, tamir etmemiş. altmışa denedik, belki çalışıyordur ana, olabilir değil mi?
Hı.
Aha geldi Lito.
Döndü, döndü.
Vallahi. Arkadaşlar bedavaya televizyon.
Bedava, yeah!
Dur dur bağırma ya. Nasıl oluyor bu?
Tut boya basacağım ve Açacağız.
Evet.
Bak.
Arkadaşlar <laughs> bedavaya televizyon buyurun.
Buyurun.
Yani gördüğünüz gibi. Bekle Litoto, sen sakın şey yapma, kayar düşer. Geç sen bu tarafa.
Buyurun bedava.
Yani arkadaşlar şuradaki bakın gördüğünüz gibi gittim onlardan bir tanesini aldım. Eve geldim.
Bu hırsız
Şimdi bunu biraz kurcalayacağız değil mi Litoto?
dolaşma, bu hırsız dolaşma.
Dur dur.
Bu iyi dolaşma ya. İyi.
Dur oğlum bir kurcalayalım.
Bu baba, bunu beğendim ya.
Arkadaşlar bakın burada da böyle düğmeleri falan var. Beğendin mi?
Evet. Çok sevdim.
Ha, bak buradan şeylerini falan ayarlıyorsun.
Bunu çok sevdim.
Bütün fonksiyonları falan çalışıyor arkadaşlar.
Bunu ıı, istedim. Çünkü baba.
Dur şunu şöyle geniş yapayım değil mi Litoto? Ha.
Hmm. Halledeceğiz.
Dur babacığım şeyi değiştiremedim ya.
Aa.
Hı.
Heh.
Evet bakın arkadaşlar burada.
Bak. Dişlebiliyoruz. Hatta sesini açabiliyoruz.
Dur bakalım şeyde dillerde neler var.
Hatta. Bundan.
Şuradan. Dur babacığım. İki tane dil gösteriyor. Neyse.
Neyse.
Pardon. Yani bunları bir kurcalayalım.
Sesini aç versin. Baba, sesini çok sevdim.
Eski babacığım. Ay yanlış yere tıkladık.
Eski. Ya, yalnız ya.
Şu Dodge. Heh, şunu bir değiştirmeye çalışacağım. From English.
Geceler hemen döndüm. Çok sevdim lala.
Bakalım Türkçe var mı arkadaşlar?
Çok sevdim lala.
Evet. Slovenya, M. Türkçe arkadaşlar. <laughs> Evet buyurun arkadaşlar.
Geceler, geceler, geceler.
Babacığım bir dakika.
Şarkı söylüyorum ama söyledim.
Tamam bir tanem, tamam söyle. Ama dur bir video çekiyorum ya.
Hamandan çok sevdim lala ve geceler.
Şeyi söyle lütfen. Felaketi söyle.
Bu felaket, felaket. Çok yaptım ya.
Ne oldu, yoruldun mu?
Mm-mm.
Tamam. Arkadaşlar buyurun. Dilimizi de Türkçe yaptık. Bedavaya televizyon. Canlı canlı arkadaşlar.
Al size al.
Buyurun.
Bedava.
Bedava değil mi babacığım?
Al. Size al.
Evet. Şunları.
Be bedava. Anne.
Ne?
Anne.
Öyle.
Telefonu çalışıyor.
<laughs>
Bedava.
Abi.
Bedava.
Babacığım çok bağırmana gerek yok bir tanem.
Anne.
Yani ev yankılanıyor biliyorsun değil mi? Duyuyoruz biz seni, bağırma.
Nanit, nanit.
Hayır.
Babacığım üç saniye önce bağırma diyorum.
Tabumuzdan saatası var.
Evet.
Saatası ses yapıyor.
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, ben bunu bir içeri antene bağlayayım. Bir bakalım bakalım çalışıyor mu? Hadi bay bay. <laughs>
Çalışıyor. Hadi.
Arkadaşlar selam. Bu şimdi içeriden yatak odasındaki PlayStation'a bağladım arkadaşlar. Eski PlayStation'ı buraya bağlamıştık. Bu normalde bizim ee, odada duran televizyonumuz. Bunu da buna bağladım arkadaşlar. Dedim hani bakayım PlayStation falan olacak mı?
Baba kolumuz nerede?
Evet arkadaşlar, sıfırdan kolumuzu dur babacığım, bunun ayarlarını yapmamız lazım.
Kolumuz. Tamam yap.
Bunu da böyle kapattım ki görün diye. Arkadaşlar bedavadan gördüğünüz gibi Toshiba marka televizyon elde ettik. Yani Allah bereket versin değil mi Lito?
Böyle bakın. Böyle. Evet bak içinde ne oyun var?
Ne, ne?
Bir.
Ben çekiyorum, hadi göster. Var mı? Bastırarak orayı yukarıya. Ne yaptın bunu? <laughs> Oğlum bu da mı sıkıştırdın mı? Bir şeyler döktün değil mi bunun üstüne? <laughs> Aç bakayım şimdi bir daha. Bekle. Evet arkadaşlar, kontrollerimizi de yapalım. Görün siz de. Yani mükemmel de bir hava var. <laughs> Bekle.
Bu bunun ikisi de bedavalı.
Evet babacığım.
Evet.
Evet arkadaşlar, televizyonumuz çalışıyor gördüğünüz gibi.
Şimdi
Yani Allah bereket versin. Güzel bir gün oldu. Camdan bakıp bedavaya. Bakın bu yeni bir televizyon. Full H D. Bu da bir tık eski.
bedava alın, bedava.
<laughs> Severiz değil mi?
Hazırız. Döntüsü çalıştı bak.
Evet bu.
Bakın böyle düğmeler var.
Evet. Evet arkadaşlar.
Göstereyim size düğmeleri.
Dur gel ben tutayım, sen göster. Nerede?
Bu da
Ha, arkadaşlar bakın şurada H D M I şeyleri falan filan. Hepsi burada aynen hazır.
düğmeye.
Şimdi güzel ben bunu sileceğim.
Diz açılıyor burada. Dizi.
Güzel ekran e, temizleme şeyiyle sileceğim arkadaşlar.
Buradan diz açılıyor bir de.
Evet babacığım, hepsi açılıyor değil mi?
Evet. Hiç
İyi oldu. Değil mi babacığım?
Evet.
Bedavaya televizyon.
Evet. Evet.
Şimdi bunu arkadaşlar e, nereye düşünüyorum? Gel gösterelim abilere.
Hayır düşünüyor.
Nereye düşünüyoruz? <laughs> Çalıştı. Arkadaşlar onu alacağım. Buraya e, duvara monte edeceğim arkadaşlar.
Toyla.
Şuraya gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü akşam burada oyun oynuyorum ya. Oradan da e, yayın açacağım. Hem buradan kontrolümüz hem oradan e, ekranda da canlı yayını takip edeceğim ilerleyen günlerde. Allah bereket versin. Diğerlerine bakmaya gerek var mı bilmiyorum. Yani onları da mı alsam, ne yapsam?
Bence abartma.
Bakın arkadaşlar. Yani güzel abi, aldık bulundu yani.
Toşi, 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 silah.
Şimdi onu sileceğiz.
At bunu şöyle.
Onu şununla sileceğiz arkadaşlar şimdi. Güzelce.
Sela at.
Burada da bezimiz var. Hadi bakalım. Bay bay.